Selamünaleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu kardeşlerim. 2000 yıllarından beri, 99-2000 yıllardan beri ücretsiz ekmek dağıtma işini yapıyoruz. İhtiyacı olan Müslüman kardeşlerimize Kur'an ve sünnet amel eden yıllardan beri dağıtıyoruz kendi imkanlarımızla, hayırlısıyla. Böyle gördüğünüz gibi yıl boyunca sadece Ramazan'da değil devamlı dağıtıyoruz. Katkıda bulunmak isteyen kardeşlerimiz gelir görürler. Fırıncı kardeşimizin numarasını veririz. Biz hayırlısıyla burada kendi köyümüzde, eski muhtarlığımızda, yani eski muhtarlık binamızda burada dağıtıyoruz. Allah rızası için. Ben de katkıda bulunmak istiyorum yıl boyunca, ben de işte yardımcı olmak istiyorum diyen kardeşlerimize fırıncı kardeşimizin numarasını veririz. Ulaşırlar. Onlar da benim adıma işte 30 ekmek dağıt, benim adıma 100 ekmek dağıt diyen kardeşlerim çıkarsa böyle gördüğünüz gibi bu ekmeklerden böyle yıllardan beri, yani yaklaşık 99 yıldan beri dağıtıyoruz böyle. Göstereyim kardeşlerim böyle bu şekilde. Ben de katkıda bulunmak istiyorum kardeşlerimiz böyle gelir. İster burada kendileri gözünde görürler, ister fırıncı kardeşimize ulaşırlar, yardımcı olurlar. Biz Allah rızası için kardeşlerimize ulaştırıyoruz. Varsa yardımcı olmak isteyen kardeşlerimiz hayırlısıyla yardımcı olmak isteyebilirler. Fırıncı kartı numarasını veririz, ulaşırlar. Allah için onlar da bu işe katkıda bulunurlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşler.